Bence Halim Bey her sabah aynada kendine günaydın seni yakışıklı broker <laughs> diyordur. <laughs> Arkadaş kim olduğunu söylerse ben bir sabah ayna ritüelimi <laughs> göndermek isterim. <laughs> Bence Halim Bey eve geç gelene para cezası uyguluyor. <laughs> Bence Halim Bey özel günlerde evdeki telefonları toplatıyordur. <laughs> Evet, evdeki geç kalanlara para cezası mantıklı.
Kim bu ya?
Bence Halim Bey çay veya kahve arasında kalsa kahveyi tercih eder. Kesinlikle doğru. Bence Halim Bey tahminimce evden çıkmadan önce 2 saat hazırlanıyordur. 1 saat kesinlikle var, doğru.
Bunu kesin Özlem yazmıştır. Aynen.
Sizin mi? <laughs> Çok iyi.
Nasıl biliyorum?
Bence Halim Bey bir lider olsaydı kesinlikle Kuzey Kore lideri olmalıydı.
Çok acımasız.
<laughs> Kim bu?
Çok acımasız.
Bence evde yapılan oylamada da sonuç olarak Halim Bey'in dediği oluyordur.
Bunu kim yazdı?
Yani eşim de Rizeli olduğu için evde öyle bir şeyimiz var.
Kim yazdığını?
Savaş oluyor. Bence Halim Bey 2025 yıl sonu ödülünü yurt dışı yapar.
Evet, kesinlikle.
Yani evet, ya ciro yaparsanız evet tabii ki. Az konuşur, çok düşünür, eksikliği hemen hissedilir, zekası sessizdir, etkisi gürültüsüzdür.
Bir de öbürü de var.
İ. Ramazan manisi.
Şinasi de. Davul yok ama.